Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika güzel bir model paylaşacağım, anlatacağım inşallah, Allah izin verirse. Bu modelimiz ikinin katlarından oluşuyor. Şu şekilde her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Bu modelimizin özelliği her iki yönünü de kullanabilirsiniz. Bakın her iki yönü de ayrı bir model gibi duruyor. Çift yönlü kullanabileceğiniz harika bir model. Atkılarda, berelerde, şapkalarda, etollerde, hırka, yelek, battaniye, bebek örgülerinde, büyük örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben 3,5 numara şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir ip. Siz istediğiniz iple çalışabilirsiniz. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ben 3 sıra şu şekilde haroşa sırası ördüm ve modelimizi bunun üzerine kuracağım. Şiş numaram 4 numarayla orta kalınlıkta bir iple çalışıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz iple, şişle çalışabilirsiniz. Elinizin sıklığına, gevşekliğine göre. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi aldım ve bu ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başına doluyorum. Diğer yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. İlk ilmeğimi aldım, düz örüyorum, bir doluyorum. Yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. Düz ördüm, bir doladım. İp şişimden çıkartmadan ikisini birlikte örüyorum. Düz ördüm, bir doladım. Tekrar ikisini birlikte örüyorum. 2 ilmekten 1, 2, 3 tane ilmek çıkartıyorum ve üçlü gruplar halinde ilmeklerim oluşuyor. Bu ilk sıramız, doladım. 3 tane ilmeğim oluştu. Bir düz, bir dola, 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum.
Bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz ördüm, bir doladım. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm ve bir tane kenar ilmeğim. Arka sırada ise kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra gelen ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Gelen ilk ilmeği ters örüyorum. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. Şimdi ilmek sayım yine 2'ye düştü. Artma olmadı. Artmış olduğum ilmekleri bu sıra kesiyorum tekrar. Bir ters, bir düz. İlk ilmeği ters olarak örüyoruz. İki ilmeği birlikte düz örüyoruz. İlk ilmek ters, ikisini birlikte düz. Ters, ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Ters örüyorum. İkisini birlikte düz. Ters, ikisini birlikte düz örüyorum. İkisini birlikte düz ördüm ve kenar ilmeğimizi örüp dönüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Evet. Şimdi bir tersimiz bir düzümüz var. Bu düzümüzü tersi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, bir dola, ikisini birlikte örüyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Bir düz, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, bir dola, ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir dola. Bu iki ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Bir düz, bir dola, iki ilmeğin içinden iki ilmek çıkartıyorum. Bir düz, bir dola, İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, şişimden çıkartmıyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Kenar ilmeğim. Bakın oluşmaya başladı. Evet, şimdi arka sıradayım. Gelen ilk ilmeği ters olarak örüyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Bir tane ters, ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte düz örüyorum. Yine bir ters. Modelimiz bu kadar. Birbirinin tekrarı. Bir ters, ikisini birlikte örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Evet, düz yüzü burası, ister burayı kullanın, ister burayı. Dediğim gibi gerçekten harika bir model. Her türlü renge yakışacak güzel bir model. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.